Gökkuşağı Ormanı'na Uyanış. Minik Pamuk, rengarenk bir ormanın kalbinde, yumuşacık bir yuvada uyanmıştı. Ağaçların yaprakları kırmızı, mavi, sarı, mor gibi gökkuşağı renklerinde parlıyordu. Pembe mantarlar ve turuncu çiçekler her yeri süslemişti. Güneş, yeşil bir yaprağın arasından süzülerek Pamuk'un bembeyaz tüylerini okşuyordu. Pamuk uzun kulaklarını sallayarak yuvasından çıktı. Etrafta rengarenk kelebekler uçuşuyordu. Bir tanesi parlak mavi kanatlarıyla Pamuk'un burnuna kondu. Pamuk kıkırdadı ve kelebeklerle birlikte neşeyle zıplamaya başladı. Mor bir çiçeğin etrafında dönüyor, sarı bir yaprağın üzerinden sekerek geçiyorlardı. Oyun oynarken Pamuk, büyük turuncu gözleriyle bilge bilge bakan bir baykuşla karşılaştı. Baykuş eflatun bir dalın üzerinde tüylerini kabartmıştı. Pamuk çekinerek yaklaştı ve "Merhaba, Bay Baykuş," dedi. Baykuş yavaşça başını çevirdi ve "Merhaba, küçük tavşan. Bu güzel ormanda ne yapıyorsun?" diye sordu. Baykuş, Pamuk'a ormanın derinliklerinde gizemli bir mağara olduğunu anlattı. Mağaranın girişinde parlayan taşlar varmış. Pamuk'un merakı uyandı. Baykuş'a teşekkür ederek mağarayı aramaya koyuldu. Yolda kırmızı mantarların arasından geçti. Mavi derelerin üzerinden atladı. Sonunda girişinde gökkuşağı renklerinde ışıklar saçan bir mağara buldu. Pamuk mağaraya girdiğinde ortada parlayan bir sandıkla karşılaştı. Sandığı açtığında altın ya da mücevher değil, rengarenk tohumlar buldu. Tohumların yanında küçük bir not vardı. "Bu tohumları ekersen tüm ormana sevgi ve dostluk yayılır." Pamuk çok sevindi. Tohumları yanına aldı ve ormanda bulduğu tüm hayvan dostlarıyla birlikte bu tohumları ekti. Günler geçti ve ekilen tohumlar filizlenmeye başladı. Her bir tohumda daha önce hiç görülmemiş güzellikte rengarenk çiçekler açtı. Bu çiçekler sadece güzel kokmakla kalmıyor, aynı zamanda bakan herkesin kalbini sevgi ve neşeyle dolduruyordu. Gökkuşağı ormanı, Pamuk ve dostlarının ektiği sevgi çiçekleriyle daha da güzelleşti. Pamuk, renkli ormanda mutlu ve sevgi dolu bir hayat sürdü.